Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezona Yemin dizisi geride bıraktığımız sezon gibi kötü bölümlerle başlayacaksa Yemin dizisi hiç başlamasın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını isterseniz bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezonda çok kötü bölümler yaşayan Emir ise yeni sezonda kendine yeni bir hayat kurup mutlu olmaya başaracak mı? Ve Yemin dizisine yeni dahil olan karakterler yüzünden yeni sezonda Tarhunların başına neler gelmeye başlayacak? Geride bıraktığımız sezonda kötü karakterlerin yeni sezonda Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni sezonda Yemin dizisine kötü karakterler yeniden dahil olmaya başlayacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar geride bıraktığımız sezondan sonra Ümit gibi, Songül gibi kötü karakterleri artık Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Emir kendine ne kadar yeni bir hayat kurmak istese bile ortalık yeniden karışmaya başlayacak arkadaşlar. Feride'nin yerine yeni karakterin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber arkadaşlar yeni sezonda yeniden Tarhunların başı belaya bulaşacaktır arkadaşlar. Ve yaşanan bu bölümlerden sonra ise arkadaşlar yeni sezonda da yine Yemin dizisinde ortalık yeniden karışmaya başlayacak. Ve sizler de artık Yemin dizisinde yaşanan bu bölümlerden çok sıkıldık diyorsanız, az da olsa güzel ve mutlu bölümler artık izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve sizler de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.